Şehzade nerede? Halime nerede Doğan?
Haklıymışsın beyim. Nasır yanındaki adamlarla birlikte dergaha gelip bizi aradı. Yalnız Nasır da biz de dergahtan eli boş döndük.
Ne dersin Doğan? Sözünü açık söyle. Yoksa Halimeler kaçtı mı?
Hayır beyim. Lakin biz dergahta yokken Halime bacının yarası ağırlaşmış. Dergahtakiler de saraydan bir tanış bulup hekime göstermişler.
Netice nedir netice?
Beyim, Halime Sultan sarayda.
Gönlünüzü ferah tutun. Ne zaman isterseniz buraya gelebilirsiniz Numan Efendi. Siz onun böyle olduğuna bakmayın. Halime kızımız bir iki güne kalmaz ayaklanır.
Ümmül Hayr Hanım, size çok müteşekkirim.
Ah. Halime kızımızın babası Numan Efendi.
Öyle mi? Şerefyab oldum efendim. Ben de misafirimizin durumunu sormak, hem de güzel kardeşimi ziyaret etmek için gelmiştim.
Merak etme. Misafirimizin bir kuş sütü eksik. Onu bizzat kendi odamda ağırlıyorum. Daha ne yapabilirim?
Benim güzel ve hırçın Leyla'm. Seni bir kez olsun mütebessim görebilmek için ben ne yapabilirim?
Mesela dayımın akıbetini söyleyebilirsiniz Emir Hazretleri.
Eğer biraz vaktiniz olursa sizinle sohbet etme şerefine nail olmak isterim.
Sizin kızınızı görmek için Halep'i böyle arşınlamanıza benim gönlüm razı değil. Size sarayda bir oda mı tahsis etsem? Hem Halime kızınız da nekahat dönemini atlatana kadar her daim babasının yanı başında bulabilse.
Zahmet buyurmayın Emir Hazretleri.
Ne zahmeti, estağfurullah.